Eski şeye döndük. Kösreye. Ulan bıçağı kaldı değil mi? Ne güzel rahat çevriliyor. <laughs>
Aziz abi. Aziz abi. Dur.
Şimdi diyorlar ki ha bu kösreyle billedin hep bıçakları. Nereden bulacaksın bu kösreyi?
Olamaz.
He, hep bıçakçılar diyor ki köpüğünle billedin. O şeyle hiçbir şeyle yok. Ya ama kim bulacak ana? Sen olmasan ne olacak?
Öyle ispirallah.
He, yok diyorlar ispiralla biletmeyin. Ha bununla biletmeyin. Bozuyor. Nerede bulacaksın? Adam bundan yapmıyor ki. Bundan mı uğraşacak değil mi adam?
Yoksa bulamaz. Taşı nereden bulacak?
He. Taşı bulsa da onunla mı uğraşacak?
Yok. Ama şey var ya, ispiral var ya, yakayla.
Yakıyorlar işte şeyi.
Ondan uğraşmaz. Bak Ali bile bıçak kalktığı zaman ne kolay dönüyordu.
Ne rahat çeviriyorum ya.
He.
Ya bunun kolayı var da.
Tabii şimdi bunu mesela elektrikle yapabilirsin değil mi?
Doğru, doğru.
Ya. Yani bu iş tak o baş bir şey çevirsin. Adam çevirmez mi onu? Elektrik çevirsin.
Çok eskiden böyle bir şey yoktu ki.
Ha bu da yok değil mi?
Ha.
Nasıl?
Yok, o vardı da. Hani motor işi yok.
Motor işi yok.
He.
Bak Mahmut abi de derledi.
Ya kolay değil.
Acayip sıcak etti bu.
Oo.
Çok sıcak ha.
Böyle sıcak ben hiç daha bilmem.
Bak adam kaç yaşındadır?
Evet evet.
Diyor hiç. Ya asmanın kafasını az o yana çevireyim diyeyim, derden su oluyorum. Hiç yani oturuyorum orada, asmayı dedim çevireyim, derden su oluyorum.
Hiç böyle şey bilmem daha.
Ya yok koy aynı bak.
Kaç defa değiştim bu. Sonunda gömleğimi amına çıkardım attım da endarıma.
Aynı. <laughs> He.
Evde de olmuyor ya.
Yok.
Allah. Dün dedim bir şey yok. Dün bugünkü dünkünden daha fenaydı.
Aynı dünkünden daha fena. Dün de sıcaktı ama dün başkaydı.
He.
İşte bu havalarda yaylaya gideceğiz değil mi Mahmut abi?
Ya hanı yukarı gezemiyorum.
He?
Hanı yukarı gezemiyorum.
Ha yasak mı ha? Ya yasak dediğin yani sıkıntı oluyor sağlık açısından değil mi?
Ya sıkı, he, sıkı.
Saçları çok nasıl güzel kesmişsin kulağının arkasını.
Şöyle.
Jilet lan.
Hı hı.
<laughs>
Meslek işi demek ki.
He.
Hemen dikkatini çekiyor değil mi?
Aynı.
Benim bir yerime tüy alacak değil.
Ha kulağın arkasına değdi mi rahatsız olursun.
He, rahatsız rahat.
Değil mi? Sen de jiletle alıyorsun onları.
He.
Bak onun için bir yerime duy alacak değil diyor. Onun için bak sakal, bıyık hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. He.
Yok. Ben küce bile takmış, tıraş olmuş adamım.
He. Bu.
Görsen kulağın arkasına değiyor diye jiletle alıyor bak.
Hı.
He. Ben onun sakal bırakamayırım.
He. Şimdi anladım.
Yine bayağı öyle şey, bırakamayırım, zorlandı.
He.
Değilsin Mahmut abi yani. Bıyıklı görürseniz sakallı da o zaman hesaba çekin beni.
Şimdi diyorum ya, o da günah geldi de. Ama şimdi sakal moda oldu yani.
Şimdi herkes sakal bırakıyor.
Şimdi
Ali bile sakallı Mahmut abi.
Gençler bile. Tabii.
kara haber gider Allah rahmet eylesin. Sabah yolda
Ağam hoş geldin.
Ya beni mi çekiyor?
Yani sakıncası yoksa seni de alıyoruz. Yarın bayram, ne söylemek istersin?
Ne söyleyeyim, hayırlı bayramlar.
Herkese hayırlı bayramlar diyorsun.
Ha.
Yakayım.
Mahmut abi de bıçakları bile diyor işte, geldik yarın, Allah razı olsun. İşimizi görüyor. Yoksa artık bıçak bileden usta musta bir şey kalmadı yani.
Kalmadı diyor.
Evet. Buradayız biraz daha ağam.
Bir iki ay daha kalırım.
Bir iki ay daha buradasın değil mi? Ha iyi.
Yani
Sen çok kalmazsın.
Bir haftada.
Bir hafta daha buradasın. İyi ağam.
telefonu atmış değil mi Muhammed?
Muhammed orada. He, bir kat tamam. İyi ağam, hayırlı bayramlar diliyorum. Görüşürüz inşallah yarın.
Hadi hayırlı bayramlar.
Sağ olasın. Sağ olun. Mahmut abi borcumuz ne?
Değil mi?